B B D Gaming'den herkese merhaba, ben Batuhan.
Ben de Buğra. Bugün sizlerle mini games tanıtımına devam edeceğiz. Şimdiki mini games'imiz e, hide and seek, yani saklambaç.
Aynen, saklambaç.
Şimdi nasıl oynanır Batu anlatsın bu sefer de.
Ya oyunda görürsün zaten. Ben anlatacağım oyunda.
Ha, ben anlatayım o zaman. Şimdi bir saklananlar oluyor, bir de arayanlar oluyor. Arayanlar demir set ve şey elmas kılıca sahip oluyor. Saklananlar da böyle blok oluyor. Yani zaten envanterinizde dokuzda gösterir.
Aynen.
Ya öyle işte.
Aynen, ben şu an neyim söylemeyeceğim ben. Yani söylemiyorum ben. Bence sen de söyleme. Zaten videodakiler görür de.
Abi ben çok kötüyüm yalnız. Müzik kutusu. Aman nota bloğu.
Hmm. Hmm. Ben ne olsam ki? He, ben, ben kendi yerime gideceğim. Lan, lan adamın önünden geçtim. Lan adam beni görmedi lan. Adamın bak önündeydim bak. İzleyenler şahit. Adam bildiğin önümden geçti.
Şahitseniz yoruma yazın.
La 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 la.
Bu arada bir yerde sabit durunca hem size büyülü tahta kılıç veriyor, hem de envanterin dokuzuncu bölümünde böyle hangi blok olduğunuz var. Onun da üstünde beş dört üç diye yazıyor. O sıfır olunca o blok büyülü oluyor. Onda da işte saklandığınızı belirtiyor.
Ben, ben saklanamadım lan, yer yok. Hala öyle bu, bu Allah gördü beni. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Lan adam.
Adamın adı Ömer mi?
Hayır, Mohsin.
Ömer diye bir iki kişi aldım ya.
Oha, çok ciks bir yere saklandım. Gördüğünüz gibi.
Ben bir tane oda buldum böyle karpuzlarla dolu. Yatak var. Yatağın yanında birkaç tane blok var. Böyle ladin odunu.
Yok oğlum, ben saklanmadım. Ben ele verdim kendime. Yok. İmkansız saklanmam. Lan sen misin lan bu?
O araya... Aa, benim önümde ebe yok şu an.
Lan karpuz yürüyor. <laughs> Çok güzel lan.
<laughs> Karpuz olsaydım saklanacak manyak bir yerim vardı.
Aynen, şey var, e, bir tane oda var. Full karpuz.
Aynen, ben de öyle bir odadayım. Niye söylediysem.
Aa, full karpuz olan yere geldim.
Zaten ebe oldun. Nesin sen? Neydin?
Sen şu musun? Bir tane şeyin yanında, karpuz odasında mısın?
Aa, çıktım oradan.
Oraya geleydin, oradaydım.
Asiktir, ebe buldu beni. Öldüm.
Oğlum önümdeymişsin. Hani çıkmıştın?
O sen değildin.
Hayır ben... Lan sen benim yerimi biliyorsun. Çakal.
Sen saklanan mısın, arayan mı?
Saklanan.
Oo, sıçtın. Zıktım seni. Abi bir şey soracağım. Sen nesin?
Ben mi? Çok değişik bir soru.
Yerini söyleme ama nesin onu söyle.
Onu da söylemem. Hadi be saklanayım saklanayım. Hadi bak lütfen çalış. Lütfen. Hadi bak beş. Hala beşte ya, inat bu. Hadi bak dört ol, dört ol. dört ol. Ha dört, üç, iki. Ah, oh şükür. Aha.
Nesin lan sen?
<laughs> Hadi otuz dört saniye. Beni bulamazlarsa.
Lan bu odada mısın?
Ha?
Bu odada mısın?
Sen neredesin?
Benim olduğum odada mısın?
Karpuzda mı?
Evet.
Yo.
Aa, vazo buldum.
üç. Hadi be üç, iki, bir.
Öldürdüm seni.
Lan var ya balına sokayım. Var iki.
Bak seni öldürdüm, oyun bitti.
Aynen. E işte kim kazanmış? Ben mi kazandım?
Aa.
Ha, ya işte. Ee, saklambaç da böyleydi. B B D Gaming T R'dan herkese iyi oyunlar.
Bir, bir sonraki mini games.
Ben Batuhan.
Bir sonraki. Oğlum.
Sıç sıç hadi bay.